Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Kerem Kan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar canım sıkıldı. Ee, sizlere çekeceğim macera dolu bir videom yoktu. Ben de onun için karar verdim. Mısırların içine gireceğim. Mısırların içinde bakalım gece ne bulabiliriz. Hadi bakalım, şu anda yoldayım. Gece tek başına mısırların içinde yürümekteyim. Ne elimde bir sopa var, ne herhangi elimde bir bir şey var. Vallahi düpedüz yürümekteyim. Önümü görememekteyim ama yine de gidiyorum. Bakın. Başımda bir el fenerim var. Ama baya baya heyecanlı diyeceğim, benim için hiç fark etmiyor. Korkmuyorum, vallahi korkmuyorum. Bakın size. Şu anda tek başına mısırların içindeyim. Yürümekteyim. Karşıma e, kurt mu çıkar, tilki mi çıkar, ne çıkarsa o da benim bahtıma. Bakın isterseniz kendimi de size göstereyim. Elimde el, başımda el feneri ve de mısırların ortasında. Mısır burada bayağı yoğunlaştı. Ee, biraz telefonu şöyle havada tutayım. Cinler miller mi çıkar burada artık? Gerçi cin mısırın arasında ne iş olacak? Ha. Vallahi bayağı tarlayı yaraladım. Tek başına yürümeye devam ediyorum, mısırların içindeyim. Aha. Hani arkadaşlar bu korku ve macera diyorsunuz ya. Şu anda mısırların içindeyim. Vallahi mısırlar şu anda görüyorsunuz. Gitmekteyim. Bayağı bir devam et. Şimdi mısırların bir başından girip diğer başından çıkacağım, biliyor musun, tek başına. Hani şey olsun. Ee, aksiyon olsun, macera olsun. Yürümekteyim. Beni görüyor musunuz bilmiyorum, bakın. Telefon zoomladı mı? Yok, zoomlamadı. Telefonun flaşını falan yakmamışım. Sadece başındaki bir lambayla mısırların içinde yürümeye devam ediyorum. Mısırların bir ortasından girip, bir başından girip diğer başından çıkacağım.
Ben şimdilik mısırları yaraladım. Halen herhangi bir e, karşıma bir şey çıkmadı. Yaratık olsun. Yani yaratık derken işte kurt veya tilki. Bir şeye denk gelmedim. Ee, ama yürüyorum. Kendime bir yol bulmuşum, oradan gidiyorum. Bu arada rüzgar da var. Rüzgarlar orta. Mısırlar orta, mısırlar bir ona bir bu yana sallanıyorlar. Ama benim adım Kerem. Her işi hallederim biliyorsunuz, korkmam. Şurada biraz oturacağım. Şurada biraz oturmam lazım. Burada bana hatlar falan denk geldi. Şurada biraz oturayım. Şöyle sohbet edeyim. Canım sıkıl. Sıkıldı. Bakın karanlık, ışığı kapattığımda karanlık oluyor. Şurada oturayım, biraz dinleneyim. Biraz yorgunluğum geçer. Bir de mısırlar e, tehlikeli diyorlar. İşte gece mısır falan. Vallahi benim hiç umurumda değil. Şu anda tarlanın bir başından girdim. Diğer başından çıkacağım. Ee, yalnız e, durum bundan ibaret. Can sıkıntısı biliyor musunuz? Can sıkıntısından e, ne yapacağımı bilemiyorum. Biraz kaldırayım lambamı. Şöyle az da indireyim, biraz görüneyim. Şimdi iyiyim. Dur bakayım. Kendimi şöyle bir ayarlayayım. Tamam. Herhalde ışık şey veriyor. Neyse. Şey yapayım. Şöyle bir tekrar bir döndüreyim kamerayı. Arkadaşlar mısırların içindeyim. Bir de, bir de korkudan bahsediyorlar da hem de bana. Ee, şimdi ben mısırların e, bu ana yani borunun üzerinde oturmuşum, biraz dinleneyim. Yoluma devam edeceğim. Çünkü ortasından girdim, en baştan girdim. Diğer baştan çıkacağım sizler için. Bakalım. Burada herhangi yırtıcı bir hayvanla karşılaşmadım. Koyunla da karşılaşmadım. Ondan sonra koyun diyorum, kurtla da karşılaşmadım. Tilkiyle de karşılaşmadım. Daha belli değil. Daha e, tarlayı daha yeni ortaladım. Diğer bunun diğer bir başı var. Oradan da çıkacağım ya. Onu da ben e, çekeceğim. Yani o, o görüntüyü sizler için çekeceğim. Şimdilik burada bir kapatıp kamerayı çevirip geri yoluma devam edeceğim. Aynı kaldığım yerden tekrar yukarı doğru devam edeceğim. Arkadaşlar macera dolu yolculuğumuza mısırlar ortasında, tarlanın tam ortasında e, yürümeye devam ediyorum. E, bakalım Oradan o ana hatın bulunduğu yerden, boruların bulunduğu yerden biraz oturduktan sonra tekrar e, yoluma devam ediyorum. Bakalım. Hadi buradaki kurtlar nerede? Hani cinler nerede? Diyorlar ya. Hani cinler nerede? Hani kurtlar nerede? Tilkiler de nerede? Bir şey yok. <laughs> Yemin ederim var ya, böyle zerre miktarı hiç korktuğum yok. Hiç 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 hayatımda hiç korktuğum yok. Sadece ta, tarlanın bu, bu bunlar kimin mısırları mı? Şeylerin mısırı. Bizim e, evin orada yakında bir mısır var. E, Mehmet Kaya, Mehmet Kaya. Mali Şeyh Osman. Onların mısırları. Oraya geldim motosikletle. Ee, şöyle bir yani babam bugünlerde benim yanıma koyuna girdiği için benim de bir video çekesim geldi yani böyle gece maceralı olsun diye. Şöyle bir mısırların ortasına girmiş. Ee, bir video çekiyorum. Ne bileyim içimden geldi. Umarım hoşunuza gider. Gece gece mısırların arasında. Ee, belki deli olduğumu düşüneceksiniz. Bilmiyorum. Belki bak bu ortası biraz boş. Şurada sulama alanı falan oluyor. Yalnız yürümeye devam ediyorum. Çıkışa gelince inşallah yukarıya doğru geldik. Yolu şaşırıp başka tarafa gitmiyorsam belli değil. Ama tabii ki yine de yolculuğum devam ediyor. Yürümekteyim. Oho. Nerede bu sizin kurtlar, hani mısırların arasına giriyorlar ya. Hani kurtlar giriyor ya. Nerede? Hiçbir şey bana denk gelmedi. Ben de yare. Ama yalnız e, size söyleyeyim bunu. Çok heyecanlı oluyor ha. İnan ki çok heyecanlı oluyor. Çok çok acayip heyecanlı oluyor. Mısırların ortasında tek başına Mehmet Kaya, Kaya'nın mısırların içinde bizim mahallede can sıkıntısını gece gece gideriyorum. Ya video çekeyim diyorum aslında. Bir şeyden değil.
Şimdi buradan buradan dönüyorum. Bakın az ileride karanlık var. Motosikletim tam orada. Ben gidip şimdi motosikleti alacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bu tür korkulu videoları devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni kısmına beğeni atın. Ve en alt kısma da yorum ve görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Şimdilik kalın sağlıcakla. Sizler için yine de böyle bir e, mıs- mısırların içine falan girdim işte. Bak burada sular falan hat falan çalıştırmışlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.